Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. WAZU makinenin tanıtımına devam ediyoruz kaldığımız yerden. Overlock 5 iplik, 4 iplik, kıstırmalı overlock. Bu şekilde bakın dikişlerini görüyorsunuz, dikiş kalitesini ve seriliğini de görüyorsunuz. Hani kendiniz de deneyip de 500 evlerde yerimiz. Türkiye dağılımı orada oluyor. Direkt makineler geldiği zaman bizden bayilerimize dağıtım oluyor. Bayilik yapmak isteyenler de ulaşabilirler. Arkadaşlar makinenin seriliğini görüyorsunuz. Hani kendiniz gelip kumaşla kendiniz denemeniz en doğrusudur. Biz burada ne kadar anlatırsak sizi ikna etmemiz zor olabilir. Ama gelip kendiniz çalıştığınızda gerçekten de ön yargıları bırakıp bir kenara gelip makinaları denemenizi tavsiye ederim. Bu da F6 dediğimiz zikzak yok. Hani dijitalden oluyor. Bu son çıkan makineler bakın zikzak yok, numaratör yok. Her şey ekrandan yapılıyor. 1000 devir kesim motorumuz. Bunlarda 10 inç, 8 inç, 12 inç kat yüksekliğini görüyorsunuz. Nasıl kesim yapıldığını. Hepinize tavsiye ediyorum. WAZU makinalardan alıp bir denemenizi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Herkese hayırlı işler.